Selam Babürler. Videonun da kapağından görebileceğiniz üzere öyle bir şey yaptım ve PlayStation 5 aldım. Videoda 2023 yılı içerisinde PlayStation 5 alınır mı? Veya daha doğrusu şöyle söyleyeyim, bu şartlar halinde, ülke şartlarımız halinde PlayStation 5 alınır mı? Sizlere bundan bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir de çana tıklarsanız çok sevinirim. Videomuza başlayalım ufaktan. Video daha çok hemen bahsedeceğim. Kısa bir vlog şeklinde olacak. Çok uzun tutmayacağım. 2023 yılında alınır mı alınmaz mı, neden alınır onlardan bahsedeceğim. Şimdi benim alma macerama gelirsek bu konsolu. Kardeşim Avusturya'ya gitti ve orada MediaMarkt'ta yani bir anda karşısında, ki o ülkede de fazlasıyla stok yok, PlayStation 5'in dizildiğini görüyor ve bana hemen yazıyor işte, abi burada PlayStation 5 var alayım senin için falan diyor. Ben tabii ki de hızlıca parayı havale ediyorum ve alıyorum. Yani tax free ile beraber, yani vergiyi geri almamla beraber toplamda 10.800 liraya geliyor. Bu 10.800 lira size pahalı gelebilir ama konsol içerisinde 2 tane kol ve bir tane de oyun var. Horizon 2 işte, Horizon Zero Dawn 2 miydi neydi? Henüz açıp da oynama fırsatım olmadı. Onlardan da bahsedeceğim elbette. Yani aldım, kurdum, oynamaya başladım. Oldukça keyifli ve güzel bir konsol. Tasarımsal olarak da güzel bence. Ben ilk başta çok kaba olarak görüyordum ama fazlasıyla sevdim. Son olarak bir konudan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu da Gamepad, yani DualSense 5 gerçekten çok başarılı. Yani oyun oynarken elinizin içerisinde rüzgarın savrulması veya örnek veriyorum kılıcın savrulması gibi detayları kolda titreşim olarak harika bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Ayrıca tetiklerde yer alan, hani tetik sistemi diyeyim, nasıl anlatabilirim onu bilmiyorum. Mesela Call of Duty'de mermi sıkarken yani şarjör boşaldığında direkt olarak tetiğiniz boşa çıkıyor. Sanki gerçekten de içerisinde mermi yokmuş gibi hissediyorsunuz. Böyle bir detay eklenmesi konsolun koluna oldukça başarılı ve güzel olmuş. Hani bu yönden beni gerçekten tatmin etti DualSense. Hani kontrolcünün kullanım bakımından ben her zaman Xbox kontrolcüsünü daha çok sevsem de hani PlayStation 5'in kendi kontrolcüsünün oldukça başarılı olduğunun da altını çizmem gerek. Özellikle bu yeni yerelleştirme, yani titreşim özelliğini, haptic feedback'i oldukça başarılı bir şekilde bizlere sunmasını gerçekten takdir ettim ve çok başarılı olduğunu da söylemem gerek. Şimdi Türkiye'deki fiyatlarına girelim hemen. Türkiye'deki fiyatları 19.000'den başlıyor, 16.000 liraya kadar satılıyor. Benim aldığım CD'li versiyon, yani Blu-ray takıp oynayabiliyorsunuz. Dijital versiyonları zaten Türkiye'de 15-16 bin lira, hatta 17 bin lira. Ben 15 bin liraya görmedim pek ama bu fiyatlarda olduğu için tavsiye etmiyorum, açık konuşayım. Bu fiyatlara bu konsola para verilmez. Bununla alakalı biraz sonra bahsedeceğim zaten size neden verilmeyeceğini de.
Bu konsol gerçekten oldukça kaliteli. Hani her şeyiyle gerçekten dört dörtlük, yani elinize aldığınızda premium his dediğiniz şey olur ya. Yani gerçekten kaliteli yapılmış hissini size veriyor. Ama bu konsol yurt dışında 550 euro, 600 euro ya da her neyse satılmakta. Yani şimdi Türkiye'de bu oldukça fahiş bir fiyata satıldığı için hani Türkiye'de bazı kişiler artık bunları artık suistimal ediliyor. Yani açık konuşayım size. Ben MediaMarkt'ta stokun geldiğini bile görmüyorum. Çünkü el altından birilerine bu veriliyor. Belki bunu direkt olarak Sony veriyor ya da göz yumuyor, bilmiyorum. Yani birileri bunu yapıyor yani. Bu belli bir şey çünkü ben ilk PlayStation 5 çıktığında 7000 küsür liraya satıldığında bunun peşine düşmüştüm, alayım diye bayağı bir uğraştım. Elbette ki alamadım. Alamamamın nedeni stok bulamamamdı. Yani gittiğim onca yerde stok yoktu. Şimdi 7000 liradan elbette ki ben 10.800 liraya aldım. Tabi arada dolar kuru falan da artıyor ama ben mesela uygunu almışken yani çoğu kişi, yani çoğu arkadaşımız bunu 18.000 liraya alıyor ki 18.000 liraya alana kadar gidip bilgisayar toplamak, açık konuşayım size, gerçekten daha mantıklı. Onu da bahsedeceğim birazdan. Hatta o kısımlara ufaktan bir girişeyim. Şimdi ilk olarak PlayStation 5'teki oyun fiyatlarından bahsetmek istiyorum. PlayStation 5'teki oyun fiyatları 899 liradan başlıyor ki bu sadece Sony'nin bizim ülkemize yaptığı uygun fiyatlandırmalardan biri. Yani God of War Ragnarok'u ben 3 arkadaşla beraber aldım. 3 kişi yani. Toplamda 899 lira verdik. Ya da 799 lira olabilir, pardon. Yani burada şöyle bir durum oluyor işte. PlayStation 5 Piri, PlayStation 4 işte Piri, bir de PlayStation 5'in secondary hesabını 3 kişi bölüştük ve aldık. Ve ben öyle oynayabildim oyunu. Yani 799 lira vermek kesinlikle kesinlikle değmez. Yani burada 799 lira değil, ben hayatımda hiçbir oyuna bu kadar büyük bir para vermem. Yani benim bu oyunu oynarken hani bana olan maliyetini de size hemen aktarayım. Ben bunu 320 liraya aldım. Daha sonrasında oyunu bitirdim. Hatta bayağı bir bitirdim yani. Bütün yan görevler de dahil hepsini yaptım ve 270 liraya ikinci el olarak, yani daha doğrusu Form Donanım Haber'den sattım. Yani oldukça da ne kadara gelmiş oluyor bana? 50 liraya falan oynamış oluyorum. Ama ve lakin mesela yeni bir kur güncellenmesi oldu PlayStation 5 tarafında. Ya belki de EA Games'e özel de olabilir, bilmiyorum. Mesela Jedi Fallen Order 2'nin fiyatı 1499 TL şu an. Yani 1499 liraya hiçbir oyun <laughs> alınmaz arkadaşlar. Yani bu bize şaka gibi geliyor ama insan tabii yurt dışındaki insanlar için çok da önemli değil. EA Games Türkiye'de insanlar oyun oynamış oynamamış umurunda değil. Yani çoğu firma için de öyle bu arada. Activision'ın Modern Warfare 2 oyunu da 1299 lira. Yani biz onlar için umurlarında değiliz açıkçası. Bize özel bir fiyatlandırma da hiçbir zaman yapmayacaklar. Neden derseniz bizim oyun dünyasına çok da büyük bir etkimiz yok. Mesela Polonya dediğiniz bir ülke Yani Witcher gibi bir oyunu çıkarmışken bizde Mount and Blade dışında elle tutulur bir oyun yok ki. Polonya'da Witcher dışında Dying Light tarzı, Dying Light 2 var. Techland yani. Birçok oyun stüdyosu var. Yani bundan dolayı da oradaki insanlar rahat bir şekilde oyunlara artık erişebiliyor. Zaten Witcher, yani daha doğrusu CD Projekt Red'in nasıl kurulduğunu zaten birçok videoda izlemişsinizdir. Onları da anlatmama gerek yok. Kısacası Türkiye'de PlayStation 5 alınmaz. Özellikle bu fiyatlara. Ama PlayStation 5'e ben alacağım kardeşim diyorsanız da elbette ki almak tamamen sizin özgürlüğünüzde bir olay. Yani ben hemen size şundan da bahsetmek istiyorum. Yani PlayStation 5'e çıkan oyunların artık %70'i %80'i bilgisayara da gelecek. Bunlar çok satan oyunlar olacak %99. Yani Little Big Planet 4 ya da 5 hangisiyse şu PlayStation 5'e çıkan. Ha, Sackboy'da oyunun adı. Yani Steam'de sadece 600 kişi oynamış mesela, örnek veriyorum. PlayStation 4, 5'te milyonlarca sattığını da biliyoruz. Yani bazı oyunlar Steam, yani bizim gibi bilgisayar oyuncularının çok da ilgisini çeken oyunlar değil. Bu yüzden bu tarz oyunlar artık çok az geleceğini düşünüyorum. Ama ve lakin God of War, Last of Us 3 ya da ne bileyim Uncharted 5, 6 artık neler, bu tarz oyunların %95'i PlayStation 5'te bir sene sonra ya da 1,5 sene sonra bilgisayara gelecek. Şimdi açık konuşmak gerekirse PlayStation 5'in ömrü de aynı PlayStation 4'te olduğu gibi 5, 6 ya da 7 yıl sürecek. Bunun yerine iyi bir bilgisayar toplayıp 3060 Ti'li bir bilgisayar toplayıp zaten hemen hemen PlayStation 5'te aynı güce, belki de bir tık daha fazlasına yakalıyorsunuz. Böylelikle de aslında bilgisayarınızla istediğiniz tarzda hem daha uygun fiyata oyun oynuyorsunuz. İsterseniz malum Karayip Korsanları'ndan da girip oynayabilirsiniz yani. Ne demek istediğimi gayet iyi anladınız. Şimdi gelelim alacak olanlara. PlayStation 5'i alacak olanlara gerçekten çok güzel bir konsol. Yani yattığınız yerden dev ekranda oynamak kadar güzel bir şey yok. Beni bilen bilir. Ben PlayStation oyuncusuyumdur her zaman. Yani PlayStation 1'den beri PlayStation serisine sahibim, açık konuşayım. Zaten bu kanaldaki videoların da %80'i PlayStation odaklı oyunlar. Yani PSP, PlayStation 4, PlayStation 3, hatta belki PlayStation 2 oyunları, artık ne gelirse aklınıza bunlarla alakalı videolar çekiyorum zaten. Önümüzdeki aylarda PlayStation 5 ile alakalı da videolar çekmeyi planlıyorum. Ama ve lakin benim oldukça üzüldüğüm şey burada hep beraber PlayStation 5 sahibi olamayıp sadece belirli bir kısmın zor şartlarda sahip olup bunları da zor şartlarda oyun almak gerçekten beni de üzüyor. Çünkü hani ben de çalışan biriyim. Hani asgari ücretin bir tık üstünde maaş alıyorum, açık konuşayım yani. Ama alıyoruz sonuçta yani bu da bizim hobimiz artık, zevkimiz diyelim. Keyif alıyoruz bu oyunlardan. Şimdi gelelim asıl olaya. PlayStation 5'i aldınız. Açık konuşmak gerekirse PlayStation 5 sahibiyseniz yapacağınız ilk şey 470 lira verip hızlıca PlayStation Plus Deluxe paketini almak. Burada PlayStation 5'e çıkmış, daha doğrusu ilk 2 senede çıkan bütün özel oyunları ücretsiz olarak oynayabiliyorsunuz. Ben de aynen böyle yaptım zaten. Daha sonrasında Yılbaşına doğru sanırım, yani geçtiğimiz aylarda MediaMarkt'ın bir kampanyası oldu. Burada PlayStation 5 oyunları 129 liraya satıldı. Ben de 4-5 tane oyun aldım. Yani bu fırsatı da kaçırmamış oldum tesadüfen. Bu tarz fırsatlar ara ara çıkıyor. Bunları da sıkıca takip edip aslında oyun koleksiyonunuzu geliştirebilirsiniz. PlayStation Plus Deluxe paketinde yer alan oyunlar kimlere hitap ediyor derseniz de bu oyunların %80'i aslında eski oyunlar, yani PlayStation 4 konsollarına çıkmış oyunlar. Eğer PlayStation 4 konsolunuz varsa zaten PlayStation 5 Deluxe paketinde de sadece PlayStation 5 oyunlarını oynayacağınızı ve PlayStation 5 döneminde çıkan oyunları deneyimleyeceğinizi farkındasınızdır diye düşünüyorum. Bu fiyatları iyi bir bilgisayar toplamak daha iyidir. Ama ve lakin şunu da altını çizmem gerek. Çalışıyorsunuzdur. Akşam 8'de ya da 7'de ya da 6'da kaçta çıkıyorsanız mesainiz bitti, evinize geldiniz, uzandınız. PlayStation kolunu alıp rahatça bir televizyonda oyun oynama keyfi gerçekten paha biçilmez. Hani gerçekten çok keyifli. Bunu bilgisayarda yapamaz mısınız? Elbette yaparsınız. Bir tane Xbox ya da PlayStation 5 kol alıp bağlayıp yapabilirsiniz. Ama PlayStation 4'teki gibi kompakt ve hızlı ve rahatlık, konfor bakımından maalesef yanına yaklaşamıyor. Bu da bir gerçek. Bu tamamen sizin seçeneğiniz aslında, öyle söyleyeyim. Eğer belirli bir miktar paranız varsa, eğer bunu PlayStation 5 alarak harcamak istiyorsanız da kesinlikle çekinmeyin. Çünkü PlayStation 5 gerçekten keyifli bir konsol. Hani burada şimdi ben en baştan beri olumsuz gitsem de PlayStation 5'e sahip olmak gerçekten çok güzel. Ama şunu elbette ben videoların içerisinde sıkça bahsettiğim gibi hepimizin sahip olmasını isterdim. Yani PlayStation 4 gibi herkesin ulaşabileceği bir konsol olmasını isterdim. Ama öyle bir konsol değil maalesef. Bence PlayStation 4'ünüz varsa da 5'e geçmek için acele etmeyin. En azından birkaç sene daha PlayStation 4'e destek verileceğini biliyoruz. Buradan devam etmenizi öneririm. Şimdi gelelim oyun kısmına. Burada oyunlar kısmında ben açıkçası biraz zayıf buldum. Ben PlayStation 3 ve 4 dönemini çok sıkı oyun oynayarak biliyorum. Yani ilk çıkış döneminden 2 yıl ya da 3. yıl sanırım bu seneyle beraber ya da önümüzdeki seneyle beraber 3 yıl içerisinde çok az ekskluzif oyun gördük. Bunu elbette pandemiye bağlayanlar da oldu ama ya bana sorarsanız yani oldukça zayıf bir kataloğu var. Yani God of War Ragnarok gibi böyle elini sağlam yumruğunu masaya koyan kaç tane oyun çıktı derseniz yani düşünüyorum. Yok ya, yok. Açık konuşayım yani. Horizon Forbidden West işte ikinci oyun hemen. Onu da bana mesela konsolun yanında ücretsiz verdiler. Horizon Forbidden West artık yani konsolların yanında ücretsiz verilen bir oyun. Kötü bir oyun değil bu arada. Biraz oynadım. Oldukça keyifli, oldukça güzel bir oyun. Ama şu da yani belli bir şey. Konsolların God of War gibi güçlü oyunlar henüz böyle çıkmadı yani. Çünkü God of War dışında öyle geriye dönüp baktığınızda oyun yok. Spider-Man Miles Morales'i oynadım alır almaz. Bu oyunda mesela normal Spider-Man oyununu oynayan birine göre hani görsel anlamda daha tatmin edici, hatta oynanış ve özellik bakımından daha akıcı bir oyun olmuş. Ama dediğim gibi yani bu bir DLC mesela, çok da masaya böyle yumruğunu koyacak tarzda bir oyun değil. O tarz oyunlar da geliştiriliyor mu, geliştirilmiyor mu?
Yani bununla alakalı bir söylenti de yok. Sony de mesela çok sessiz bu aralar. Belki ilerleyen dönemlerde takır takır oyunları piyasaya sürmeye başlayacak. Yani şu an için mesela Wolverine ve Spider-Man 2'nin geliştirildiğini biliyoruz. Ama bunun dışında neler geliştiriliyor? Mesela Uncharted 5 geliştiriliyor mu? God of War 6 mı? Artık kaç oldu? Ben de unuttum. Geliştiriliyor mu? Yani sinematik anlamda etkileyici oyunlar çok fazla çıkmadı bu dönemde. Yani bunun da bence çok büyük bir eksi olduğunu söylemem gerek. Hani şunu da söylemem lazım bu arada son olarak kapatmadan önce. Rakibi Xbox Series X'e göre elbette ki oyun bakımından daha nicelikli oyunlar mevcut. Nitelik ve nicelik bakımından daha iyi ama oyuncuları eğlendirmek bakımından, yani Game Pass sistemleri karşılaştırdığımızda öyle söyleyeyim size, Game Pass vs PlayStation Plus Deluxe dersek de Game Pass birkaç adım daha önde. Çünkü oraya AAA oyunlar ara ara her ay birkaç tane ekleniyor ki bu da oldukça önemli bir başarı. Evet Babürler, benim aklımda olanlar, daha doğrusu size aktarmak istediklerim bu kadardı. Videoyu elimden geldiğince kısa tutmaya çalıştım. Aklınıza PlayStation 5 ile alakalı sorular varsa aşağıya yazın. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.